Avrupa Birliği'nin doğuşu. Avrupa Birliği ya da kısaca A B, yirmi yedi üye ülkeden oluşan ve toprakları büyük ölçüde Avrupa kıtasında bulunan siyasi ve ekonomik bir örgütlenmedir. bin dokuz yüz doksan üç yılında Avrupa Birliği Anlaşması olarak da bilinen Maastricht Anlaşması'nın imzalanması sonucu var olan Avrupa Ekonomik Topluluğu'na yeni görev ve sorumluluk alanları yüklenmesiyle kurulmuştur. Yaklaşık beş yüz milyonluk nüfusuyla Avrupa Birliği, dünyanın nominal gayri safi yurt içi hasılasının yüzde otuzluk bölümünü oluşturur. Avrupa Birliği, tüm üye ülkeleri bağlayan standart yasalar aracılığıyla insan, eşya, hizmet ve sermaye dolaşımı özgürlüklerini kapsayan bir ortak pazar geliştirmiştir. Bir ortak pazar geliştirmiştir. Birlik içinde tarım, balıkçılık ve bölgesel kalkınma politikalarından oluşan ortak bir ticaret politikası izlenir. Birliğe üye ülkelerin on beşi Avro adıyla anılan ortak para birimini kullanmaya başlamıştır. Avrupa Birliği üye ülkelerini Dünya Ticaret Örgütü'nde, G sekiz zirvelerinde ve Birleşmiş Milletler'de temsil ederek dış politikalarında da rol oynamaktadır. Birliğin yirmi yedi üyesinden yirmi biri NATO'nun da üyesidir. Schengen Anlaşması uyarınca birlik üyesi ülkeler arasında pasaport kontrolünün kaldırılmasının da arasında bulunduğu pek çok adli konu ve iç işleri düzenlemelerinde Avrupa Birliği'nin payı bulunur. Avrupa Birliği'nin temelleri bin dokuz yüz elli bir yılında altı ülkenin katılımıyla oluşturulan Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu'na ve bin dokuz yüz elli yedi Roma Anlaşması'na dayanmaktadır. O dönemden bu yana birlik yeni üyelerin katılımıyla boyut olarak büyümüş, var olan yetkilerine yeni görev ve sorumluluk alanları ekleyerek de gücünü artırmıştır. Üye devletler Aralık iki bin yedide birliğin bugüne dek yaptığı anlaşmalarla yasal yapısını güncellemek ve iyileştirmek amacıyla Lizbon Anlaşması imzalanmıştır. Lizbon Anlaşması'nın onaylanma ve işleme girme sürecinin iki bin sekiz yılı içinde olması öngörülmüşse de İrlanda'da anlaşmanın onaylanması için yapılan halk oylamasının ilk etapta olumsuz sonuçlanması kabul sürecini geciktirmiştir.